Arkadaşlar ben Aylin. Aylin Gülşen kanalına hoş geldiniz. Şu anda Gülşen'i göremiyorsunuz çünkü o içeride. Ve ben şu anda ona bir eşek şakası yapmayı planlıyorum. Tabii bu onu bilmiyor. İlk önce elimdeki bardakla klozetten su dolduracağım. Evet. Gülşen'cim yarasın bu su sana. Ha, eğer çok beğendiysen klozet burada, alabilirsin tatlım. Tabii bu suyu sana içireceğimi sanmıyordun değil mi? O yüzden bu suya veda ediyoruz. Ve bardağı da. Sana tabii ki de mutfaktaki sudan doldurup içirdim. Bu şakayı sana yaparken bu videoyu izleyeceksin sonra. Bakalım ne hallere gireceksin. Merhaba arkadaşlar, ben Aylin.
Ben de Gülşen.
Aylin Gülşen kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir yarışma yapacağız. Ben Gülşen'e birkaç resim göstereceğim ve bunların gerçek ya da Photoshop olduğunu bize söyleyecek. Eğer bilemezse o su içecek, bilirse ben su içeceğim.
Evet. Bakalım kim daha çok su içip kocaman göbeği olacak.
Evet, aslında su içen zayıflar Gülşen'cim. Evet, ilk fotoğrafı gösteriyorum.
Ama neyse.
Böyle de şöyle de göstereyim. Şu fotoğraf sizce ne? Sizce ne Gülşen? Sence yani?
Özür dilerim arkadaşlar. Düşürdüm yanlışlıkla. Evet.
Evet, bu fotoğraf ne Gülşen'cim?
Bu fotoğraf kesinlikle Photoshop bence.
Evet arkadaşlar, doğru bildi. Bu fotoğraf kesinlikle Photoshop. Acaba bunu bilebilecek misin?
Aa, bir dakika, su içeceksin.
Aa, bir dakika. Evet, unuttum. Hepsini bitirmem gerekiyor değil mi?
Evet, hepsini içmen gerekiyor. Oh, yarasın. <laughs>
Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu fotoğraf ne sizce?
Ay, ben de merak ettim. Bu fotoğraf kesinlikle Photoshop yani. Bu ne yani? Böyle bir şey olmaz ki.
Aa, Gülşen'cim maalesef yanıldın. Suyunu bitiriyorsun.
Tamam. Çok lezzetli görünüyor.
Bence de çok lezzetli. Kana kana iç.
Çok güzelmiş.
Evet, bir resim daha var aslında. Açıyorum şu anda. Ben Aylin. Aylin Gülşen videomuza hoş geldiniz. Gülşen içeride ve beni bekliyor. Çünkü bir yarışma yapacağız. Evet Gülşen'cim, aslında içtiğin su klozet suyuydu. <laughs> Arkadaşlar inandı. Kana kana iç suyunu. Ha, çok beğenirsen klozet burada tatlım.
Aa Gülşen, herhalde sana gerçekten bu suyu içirdiğimi sanmıyordum. Bu bardağı bir kenara atalım. Aslında sana mutfak suyunu vermiştim. Bu bir eşek şakası.
Çok kötüsün. Arkadaşlar bu video şimdilik bitti. Bir dahaki videoya görüşeceğiz bununla. Bay bay.